Amerikalı milyarder ve Hükümet Verimliliği Departmanı'nın başındaki Elon Musk, A B D Başkanı Trump ile buluştu. Ancak Oval Ofis'te görüşmede ikiliyi gölgede bırakan bir kişi daha vardı. Musk'ın dört yaşındaki oğlu X. Tekrar ediyorum, bir insan evladının adını X koyar mı ya?
All agree that if there's gonna be a fraud, it should at least go to America.
Babasının omuzlarına oturdu.
But overall, if you say, what is the bang for the buck?
You also referenced treasuries on Air Force One the other night.
Go ahead.
A B D Başkanı'nın dikkatini dağıttı.
X, are you okay?
Beyaz Saray'da basın toplantısına Elon Musk'ın dört yaşındaki oğlu X damga vurdu.
And he's a great guy, high I Q. He's a,
And if the government is not borrowing as much, it means that interest costs decline.
but uh, it's, you're talking about anywhere, maybe five
A B D Başkanı Donald Trump, Hükümet Verimliliği Departmanı'nın başına getirdiği milyarder iş insanı Elon Musk'la Oval Ofis'te bir araya geldi. Babasını taklit eden Musk'ın dört yaşındaki oğlu Oval Ofis'in yıldızı oldu.
About a thousand. I mean, any, you know, we're gonna, we will make mistakes. You know, we, we have a majority of the
Musk basının sorularını yanıtlarken oğlu bir süre surat astı. Bir ara babasının omuzlarına çıktı.
maybe five hundred
Sık sık konuşmaları bölerek tüm ilgiyi üzerine çekti.
kind of number. X, are you okay? Uh, this is, this is X, and he's a great guy, high I Q.
X, Musk'ın demokrasiden bahsettiği anlarda ise babasını taklit etmeye başladı ve konuşmanın sık sık duraklamasına neden oldu.
Uh, we need to free, free the builders of America to build.
Şarkıcı Grimes'la Musk'ın dört yaşındaki oğlunun aşırı tatlı olduğuna ve rol çaldığına dair sosyal medyada birçok yorum yapıldı.
They're actually collecting, <laughs> sorry for this.